Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok ama çok lezzetli bir tarif ile geldim. Yapımı oldukça kolay bir yemek. Mutlaka sizler de denemelisiniz. İlk önce patlıcanları ince uzun bir şekilde dilimleyelim. Tuzlu suda beş dakika bekletip acısını çıkaralım. Temiz su ile yıkayıp kağıt havlu ile kurutalım. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine dizelim. Yağ ve tuzu karıştırıp dilimlerin her iki tarafını iyice sürelim. iki yüz derece fırında hafif kızartalım. Yumuşaması yeterli olacaktır. Yumuşayan patlıcanları fırından alıp soğumaya bırakalım. Daha sonra kıymalı harcımızı hazırlayalım. Uygun bir kaba kıyma, soğan, ufaltılmış ekmek, baharat, yumurta, salça, tuz ve bir tutam maydanozu alıp iyice yoğuralım. Patlıcanlar soğuduktan sonra her bir dilimine kıymalı harçtan çok kalın olmayacak şekilde ince sürelim. Videodaki gibi rulo yapıp pişireceğimiz fırın tepsisine dizelim. Tepsi dolana kadar aynı işleme devam edelim. Aralarına birer dilim domates ekleyelim. Sosu için sos tavasına sıvı yağ alalım. Salça ekleyip kokusu çıkana kadar kavuralım. Üzerine bir bardak su ekleyip tuz ilave edelim ve iyice karıştıralım. Hazırlamış olduğumuz patlıcanların üzerine dökelim ve ıslatılmış yağlı kağıt ile üzerini örtelim. iki yüz derece fırında kontrollü bir şekilde pişirelim. Pişen yemeği fırından alıp üzerine isteğe bağlı ince kıyılmış maydanoz serpelim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.